Sincan Fatih'teyiz arkadaşlar. 10 Haziran Pazar günü bugün. Bu operasyon için gelir getirici etkinlik olan Bardacık Festivali'ni iptal ettik bugün. Arabamız yok. Gönüllü arabayla geldik hasta kediyi yakalamak için. Salamla denedik, gurme mamayla denedik. Şu ana kadar çok fazla tepki vermedi. Kapana da girmeyi düşünmüyor gibi gözüküyor. Birazdan zor kullanarak yakalamayı deneyeceğiz. Gargamel dediğimiz saplı fileyle. Biz bu çalışmalara artık devam edemeyecek hale geldik. Arabasızlık, sürekli bir şeyler için dilenmek, mama borcu, klinik borcu, geçici yuva borcu, kalıcı yuva isteği ve araba. Bu derneğin bu çalışmalarına devam edebilmesi için bir an önce araba alması gerekiyor. Bakın 40 kilometre mesafe geldik. Hayvan kurtarmaya çalışıyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Kendi çıkar.
Önemli değil.
Tamamdır. Geçmiş olsun.